Arkadaşlar hepinize merhaba. Öğlen vakti çok güneşli bir yer. Marketteyim arkadaşlar. Yani Kochi'nin meşhur marketi var. Oradayım. Çok kalabalık ve ticari olarak çok mükemmel bir yer. Aynı zamanda benim çalıştığım yeri de bu oraya yakın bir yerdeydi. Ben sizi oraya götüreceğim. Ee, sizi oraya götüreceğim. Ondan sonra güzel yerleri tanıtacağım. Arkadaşlar burası hep böyle meyve sebze satıyorlar. Limon var, lime var. Hindistan cevizi satıyorlar. Burada şehir ya, köydeki gibi yaşam yok. O yüzden burada her şey doğal bulmak zor. O yüzden hepsi dışarıdan geliyorlar, geliyor. Hatta Hindistan cevizi bile dışarıdan geliyor. Burada bir tane muz dükkanı var. Ben size kırmızı muz göstermek istiyorum. Burada pirinç, sebze, meyve satılan yer var. Burada gördünüz mü kırmızı muz? Muzların çok çeşidi var burada. Komple yani sebze meyvenin cenneti. Yürürken dikkat etmeliyiz. Evet. Hepsi bağırıyor, ondan sonra gel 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 diyor. Biz turist olduğunu sanıyorlar çünkü Türkçe konuştuğum için. Burada fiyatlar falan sormaya kalkmayacağım. Çünkü daha önceki market videolarda az çok tahmin etmişsinizdir. Böyle bir yer. Ben eskiden bu taraflarda bir yerde çalışıyordum. iki bin on altıda. Ondan sonra Türkiye'ye geldim. Türkiye'de bir okuma fırsatı kazandım. Ondan sonra Türkiye'ye geldim. Türkiye'ye geldikten sonra işte vlogger oldum böyle. Devam ediyor hayat. Tamir Hint. Burada hep Tamir Hint baharatlar, kırmızı biber. Ve ben dedim ya kilo vermek için bir tane meyve var. O meyvesinden bu. Onu şeyde mutfakta kurutuyorlar. Ondan sonra yemeklerde kullanıyoruz bunu. Burası var ya aşırı kalabalık bir yer. Şöyle bir arka sokak var. Burada komünistler çok olduğu yer sanırım. Lenin'in ve diğer komünist liderlerin, Stalin'in falan resmi var. Böyle bir yer. Oraya gittiğinde sebze görüyorsunuz. Burada da meyveler satıldığı bir yer. Hindistan cevizi çok fazla var.
Sebzeler, sebzeler, meyveler, meyveler böyle. İnsanlar sabah sebze meyve getiriyorlar. Ondan sonra akşam olmadan önce bunlar bitiriyorlar. Eve gidiyorlar. Oo, böyle sebze marketi var. Gördüğünüz gibi burada dolmalık biberin falan güzelliğe bakabilirsiniz. Yani meyve, sebzelerden her şey var. Bir de burada çalışanlar, burada çalışanların çoğu bu toptancılar gibi işlerde uğraşıyorlar, işlerle uğraşıyorlar. Sanırım çok çöp var burada. Çöp şeyi de mesela bu bozulmuş meyveler var ya, ondan oluşuyor. Böyle bir sokağa girelim. Bunun içinde siz hayatınızda görmediğiniz bir sürü sebze meyve vardır belki. Çünkü bizim tropikal yerlerde yetiştiği meyveler var. Mesela siz muz çiçeği var ya, şu muz çiçeği, bundan yemek yapıyoruz. Mesela siz hiç düşünmüş, yani düşündünüz mü muz çiçeğinden yemek yapabilir diye? Biz yemek yapıyoruz onu ondan. Evet, artık baharatçılara geldik. Baharatçılar da bu şekilde. Kırmızı biber, kurutulmuş kırmızı biber, kişniş, kişniş tohumları var ya, siz gördünüz mü onu bilmiyorum. Kişniş tohum, tohumları var. Bunlar da barbunya, fasulye gibi şeyler. Beyaz fasulye, mercimek. Böyle patlama, patlamalık mısır. Böyle şeyler var. Burada da tatlı matlı satıyorlar. <laughs> Evet. Arkadaşlar fareleri yakalamak için bir kutu. Bunu açıyorsunuz, açıyorsunuz. Onun içine Hindistan cevizi dolduruyorsunuz. O zaman Hindistan cevizi yemeye geliyor bu fareler. Sonra tutuyorlar onu.
Evet, böyle bir yer. Şöyle görüyor musunuz? Bunlar yağda kızartıp yiyebilirsiniz. Evet, böyle bir sokağa geldik. Bu, burada arkadaşlar canlı canlı cipsi yapıyorlar. Böyle bir orada. Böyle canlı canlı cipsi yapıyor. Şöyle cips yapabilmek için özel bir muz olduğunu ben söylemiştim size. Orada o muzlar. İşte böyle böyle bir kazan var. Şu kadarcık alıyor. Adama helal olsun. Ondan sonra da böyle çekiyor. İçinden böyle çıkıyor. Güzel değil mi? Şurada da taze taze Hindistan cevizler var. Paketliyor. Satıyorlar taze taze. Bu sıcak sıcak olduğu için sesi bile mükemmel. Kokusu da başka bir e, renk katıyor bu olaya.
ये banana chips है और यहाँ पर ये बहुत फेमस है, ठीक है।
Banana chips. <laughs> Kerala'da çok meşhur olduğunu söyleniyor. Aynı zamanda burada ah, okey, pardon. Ee, buradan gelsin dedi. Şurada da şey var. Mesela fındık var ya. Fındık baharatlı yapmışlar. Burada da fındığı bir, kar, bir karışımla karıştırıp kızartmışlar. Burada da laddu denilen bir tane meşhur tatlımız var. Şu celebi.
This is jangri jalebi.
Cangiri. Ha işte bu cangiriymiş. Ha işte bu celebinin iki çeşidi var. Böyle şekil şekil yaparsanız cangiri oluyor. Ondan sonra şöyle direkt yuvarlak şekil yaparsanız celebi oluyor. Bu şekilde bir yer. Orada laddu yeni yapıl, yapılmış. Ondan sonra orada koymuş. Burada da helvalar var. Evet, devam ediyoruz. Bu ne? Bak. Böyle cipsler, atıştırmalık. Hepsinden var. Buralar şimdi aklıma geliyor. Eskiden bu güneşte böyle çalışmaya gittiğimi falan aklıma geliyor. Benim kaldığım yeri galiba buradaydı ya. Ben kaldığım yeri orasıydı. Ama şu an orada bir değişiklik olmuş sanırım. Böyle gidiyoruz.
Arkadaşlar ben burada çalıştığım o sıralar bu evde kalıyordum. Burada şimdi kim kalıyor ben bilmiyorum. O yüzden içeriye girmiyor. Eskiden böyle değildi ama bir tuhaflık olmuş burada. Orada bir su kuyusu falan var. Burada insanlar yaşıyordu. Burada toptancıların marketi falan oldu artık. Şimdi böyle bir sokaktan geliyoruz. Ondan sonra burada çok şeyler değişmiş. Eskiden böyle değildi. Bu yollar tamamen aynıydı. Buradan çay içerdik. Bu abi, bu abi ama gördüğünüz gibi değil. Çok para kazanıyor burada. Buradaki tüm dükkanlara çay buradan gidiyor. O derece meşhur. Evet, biz böyle geliyorduk. Sabah kalkıp böyle geliyoruz. Burada da siyasi partilerin resimler falan var. Böyle insanlar taşıp gider. Ben de böyle çıkardım. Böyle dönüyorum. Benim dükkanım buradan birkaç metre yürümem lazım. Öyle oluyordu. Buradan yürürken var ya, hep zaman dikkat etmeniz lazım. Çünkü her taraftan araba geliyor. Ya araba geliyor, ya motor geliyor, ya tuk tuk geliyor. Bizim burada insanlar şöyle de. Hayatınızda siz iki şeyi önceden anlamayız. Yani önceden o, hayatımızda bunu geleceğini bilmeyiz. Onlardan biri ölüdür. Ölü ne zaman bize gelir biz bilemeyiz. Bu planlamadan gelen bir şey. Aynı zamanda tuk tuk. Tuk tuk ne zaman bize doğru gelir, ne zaman yol değiştirir, ne zaman kaza yapar, hiçbir şey biz bilemeyiz. Şu an meyve ve portakal sezonudur. Sanırım benim dükkanı buradan değiştirmişler. Çünkü yürüyorum yürüyorum ama bulamıyorum. Burada bir cami falan var. Oraya da gideceğiz. Ee, bakalım saat kaç oldu. Eğer evet, ezan vakti olmadı. Ezan namaz orada kılmayı düşünüyoruz. O zaman oradaki camiyi de göstermek istiyorum.
Evet, böyle sokak izliyoruz beraber. Bakalım nasıl olacak. Evet dostlar, ben oradan geldim. Ee, o, o burada başka bir şey yapıyor. Laddu? Laddu? Hayır. Mixer, ha burada mixer denilen bir şey yapıyor. Un arkadaşlar, bunlar un. Ondan sonra kızartıyorlar. İçine kaba farklı farklı baharatlar katıyor. Ondan sonra yiyorsunuz atıştırmalık olarak. Şimdi ben gittiğim yeri var ya, ben çalıştığım yeri sanırım onlar taşınmış oradan. Başka yere gittiler. Hiç görmedim orada. Orası bir spor aletler satıldığı bir yeriydi. Ondan sonra ben de onların online marketing, yani internet üzerinden eşyalar satılıyordu. Oho, baharatlar. Bunlar hepsi baharat. Çok pahalı baharatlar var. Mesela bu ezan okunuyor, duydunuz mu? Burada hep muzlar var. Ondan sonra insanlar taşıyor, işliyor, işliyor, taşıyor, bir sürü şeyler yapıyor. Herkes işin peşinde. Evet. Konya'daki pazar gibi. Konya'da pazar ve çarşamba, cumartesi ve pazar ve pazar olur. Orada da bu şekilde bağırarlardı. Şöyle gezelim. O zaman sebze meyve de görmüş olursunuz.
Bu gooseberry dediği şey var ya, bu çok faydalı bir şey. Saçlarınıza falan iyi gelir. O yüzden insanlar çok fazla tüketiyor bundan. Soğan iki kilo elli rupiymiş. Çok ucuz. Arkadaşlar buradaki market olaylar bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Camiye buradan gitmiyoruz çünkü çok güneşli hava. Bir de biz yemek yemedik. Biraz önce arkadaşım vardı. Yani burada bir arkadaşım var demiştim ya. O beni aradı. Buraya gel diye. Onun yanına da çok acil gitmem lazım. O yüzden namaz büyük ihtimalle farklı yerde kılmayı düşünüyorum. Yeni ezan, ezan okundu zaten. O zaman buradan gidiyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Koçi'den videolar devamı da gelecek. O zaman o videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal.